Şimdi şerit cetvelimizle diamondlar oluşturalım. yedi santimden kestiğim kumaşlarımı üst üste koydum. Çünkü bir seferde kesmek istiyorum. Yaklaşık dört kat kumaş oldu. Cetvelimizin üzerindeki açılardan faydalanacağız. kırk beş derece açıya kumaşımı yerleştiriyorum. sıfıra sıfır cetvelle kesmiyoruz. Çünkü kırk beş derecenin olduğu yerde kumaşta bir köşe oluşturmam gerekiyor. Evet, kırk beş dereceye yerleştirdim. Buradaki fazlalığı kesip atacağım. Evet, bunu attıktan sonra yedi santim bir şerit olduğu için yedi santimden kesiler atmam gerekiyor. yedi santim sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Kendiliğinden çıktı. Diamondlarımız hazır. Bunlarla çeşitli birleştirmeler yaparak şöyle bir çiçek oluşturabileceğimiz gibi devam edip bir yıldız oluşturabiliriz. Evet, ben çalışmamı bu renklerle görünebilmesi için hazırladım. Umarım siz daha güzel kombinlerle yıldızlarınızı oluşturabilirsiniz. İsterseniz bir araya getirip bordür çalışabilirsiniz.